İftarda bu yüzde yüz. Bu çok önemli bir istiğfar. Bak bunu yapın. İftar anında ey büyük Allah, ya azim, ey büyük şanı yüce Rabbim, ente ilahi, benim ilahım, ibadet ettiğim, tapındığım, rızası için oruç tuttuğum, namaz kıldığım ancak sensin. La ilahe gayruk. Senden başka hiç ibadete layık yok. İğfirli zembel azim. Sen benim için büyük günahlarımı mağfiret eyle. Küçükler zaten arada kaynar. Yani silinir. Günahları demin dedik ki Ramazan Ramazan arasını sildir. Küçüklerde silme sebebi çok. Benim büyük günahlarımı mağfiret eyle. Fe innehu la yaghfiru zembel azim illel azim. Bu benim büyük günahlarımı ancak senin gibi büyük Allah affedebilir. Sen çok büyüksün. Büyük günahlar ancak sen affedersin. Bu duayı yapın buyuruyor. Bir Müslüman iftar anında ama ezan okunduktan sonra değil. Vakit girmeden bir iki dakika evvel yaparsın. Hurma elinde beklersin. Çünkü iftar vakit girer girmez hemen iftara acele edeceksin. Dualarını ondan evvel yapacaksın. Bu duayı okuyun buyuruyor. Bunu diyor çocuklarınıza da öğretin. Kim bu duayı iftarda yaparsa annesinin onu doğurduğu günde günahı var mıydı? Yok, sıfır. An anasının doğurduğu gün gibi bak şu iftardan şimdi çıkacaksın. Allah'ın izniyle günahsız.